Bu tarafa lütfen. Gel hayatım. Gülümseyin lütfen. Harika, çok güzel. Teşekkürler. İyi eğlenceler.
Mahur Hanım geldi. Hoş geldiniz Mahur Hanım.
Merhaba, hoş bulduk. Ben bir röportaj verip geliyorum.
Tamam.
Bekle beni. İyi akşamlar, kolay gelsin.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Heyecanlı mısınız?
Hem de nasıl?
Mahur Hanım, ödül alacaksınız. Neler hissediyorsunuz?
Çok özel bir gece. Çok özel hazırlandım bu gece için.
Kıyafetiniz çok güzel.
Teşekkür ederim, sağ olun. Arkadaşım Nilüfer'in kendi tasarımıdır. Özel olarak hazırlandım. Merakla bekliyorum içerinin atmosferini.
Bir proje düşünceniz var mı?
Evet, yurt dışı ile ortak birkaç projemiz var ama şimdilik sürpriz olsun.
Mahur Hanım, bir poz alabilir miyim?
Mahur Hanım bu tarafa da lütfen. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Şimdi de yılın en iyi fotoğrafçısı ödülü var. Yılın en iyi fotoğrafçısı Mahur Türel.
Herkese iyi akşamlar, iyi eğlenceler. Sizinle birlikte olmak ve elimde bu ödülü tutabilmek gerçekten benim için çok onur duyduğum ve gurur duyduğum bir durum. Ama aslında en çok anneme teşekkür etmek istiyorum. Eminim annem bugün hayatta olsaydı ve beni bu sahnede bu ödülle görebilseydi şurada oturup ağlardı. Ama merak etmeyin, ben ağlamayacağım. Beni gerçekten çok güçlü yetiştirdi kendisi. Ve babamın bütün aile mesleğini devam ettirme konusundaki ısrarına rağmen fotoğrafçılık okumam için bana gerçekten çok yardımcı oldu ve çok ilham verdi. O yüzden eminim babam da çok mutlu olacaktır. Ben bu ödülü anneme hediye etmek istiyorum. Her şey için çok teşekkür ederim. Seni seviyorum. Teşekkür ederim.
Müsaade var mı?
Buyurun.
Nasılsınız Celal Bey?
İyiyim, sağ olun. Mahur Hanım iyi mi?
Mahur Hanım iyi. Hiçbir şeyden haberi yok. Saldırıdan, sizin orada olduğunuzdan.
İyi olmuş.
Sizi almaya geldim. Aziz Bey muhakkak sizinle görüşmek istiyor. Uygun görürseniz tabii.
Olur, gideriz.